Nil geliyor. Bakalım tarzı nasıl?
Mango bajito.
Mango bajito,
Y yo haciéndome loco.
ele me deixa louca, me pega devagarinho, me desperta pouco a pouco.
Se me pega despacito. Me despiertan poco a poco. Dice, ahí esto se prendió cuando dijo, vámonos. Estaba esperando esto más que la final de Game of Thrones. Con esa cara de Tokio, hoy no voy pa' Japón. Vamos a hacer un clic, vamos a perder el control.
Me mata seu tumbal, coração acelerado. Não fiz uma tatu, mas fiquei marcada. Hashtag Nobra Club, arrasando no TikTok. Esse baile só eu vi ontem entre quatro paredes.
Yeah.
Merhaba.
Hoş geldin.
Nil mi, Nil mi Buse mi diyeceğiz?
Hoş geldin Nil.
Buse daha çok.
Bak ben sana ne dedim? Kesin Buse'yi kullanıyor dedim.
Buse, onu mu daha seviyorsun?
Evet, Buse'yi kullanıyorum.
Neden?
Efendim?
Daha Buse mi seviyorsun? Ne?
Buse'yi daha çok seviyorum.
Ben Nil diyeceğim. Nil dakikada atarım, devamı sonra.
Olur, fark etmez.
<laughs>
Fark etmez.
Bence de Nil. En uzun nehir.
Nil, evet.
Nil.
Hoş geldin.
Keşke ben de çok uzun olsaydım.
Öyleymişsin gibi davran. Arkadakiler ne gider gibi davranıyor. Olmadığın biri gibi olmak e, bir yerden sonra burada bir yaşam biçimi.
Yani neden olmasın?
Merak etme, biz sana bir isim buluruz burada.
Heyecanlı mısın? Şöyle bir alalım mı seni?
Heyecanlıyım.
Hem kızları hem bizi görüyor.
Buse'cim iddialı bir giriş yaptın. Bence herkes öyle düşünüyor kızlar.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Her tarafta iddialı bu arada.
Bir iddialı bir giriş oldu bu.
Vücudun bütün
Tanışıyor
Aa,
parçaları iddialı.
musunuz?
Teşekkür ederim.
tanışanlar var. Kim?
İkiniz mi? Ay.
Tanıdıklarım var, evet.
Kim?
Rüya.
Başka?
Rüya, Sema.
Abaya.
Sema senin de tanımadığın yok.
Sema.
Maşallah yani networking desen her şey.
Herkes tanıyor.
Nereden tanıyorsunuz peki?
Evet. Bay...
Diçki dikiş kursundan tanıyorum.
Yok ama bu önemli bir... Nereden tanıyorsunuz?
Yani sosyal medyadan kız arkadaşımın arkadaşıydı aslında Rüya.
Peki bak bak bir şey soracağım. Sosyal medyadan mesela, mesela nasıl yani şeyde bir kıza kız kıza yani nasıl takip eder?
Ortak kolileri varmış.
Nasıl yani arkadaş olur? Neden yani? Çok mu tarzını mı beğendin?
Yani aslında ortam değil tabii ki de. Arkadaşlarımın arkadaşları oluyor genelde.
Arka,
Yani Rüya, Rüya ile o şekilde tanıştım, okey.
Seni bu arada yerine alalım. Yerine alalım hemen. Konuşmaya devam ederken.
Aha.
Söyle, bir şey söylemek istiyorum.
Çok küçük bir şeyle bahsedebilir miyim Buse'yle alakalı?
Bulduk.
Ee, biraz daha yüksek sesle konuş.
Çok küçük bir şey bahsedebilir miyim Buse'yle alakalı?
Evet.
Benim on sene kız arkadaşım vardı. Bulunduğumuz aynı ortamda, e, bulunduğum, yok kız arkadaşım vardı, dostumdu.
Kız arkadaşım vardı derken sevgilin miydi? Normal arkadaş.
E, onun bulunduğumuz ortamda saygısızlık yapıldı bana karşı cins tara- taraflarından. E, ve ben bunu dile getirdiğimde ayıp oldu. Lakin o arkadaşım aynı şekilde bizi o, o gün Buse'yle tanıştırmıştı. Ve o gün o kadar kalabalıktı ki, o kadar etrafımızda kişi vardı ki birisi yan gözle bakmasın bizimle birlikte geldi, bilmem ne diye o kadar anaç bir şekilde bizi o gün korudu ki Buse. Ondan dolayı Buse benim saygı duyduğum karakterde bir kişi.
Peki bu bizi neden ilgilendiriyor?
Yani bahsetmek istedim. Yeni bir yarışmacı olduğu
Ben
Teşekkürler Hakan Bey.
için.
zannettim bir şey anlatacak.
Hani durdum, durdum ben de be- bekliyorum.
Konu ilgili.
Sen benim kırk saniyemi çalamazsın bu kadar saçma salak bir konuyla.
Evet, bence de.
<laughs> Tebrikler, bol şans.
Kızlar hafta sonu nasıl geçti?
Çok güzeldi.
Ne yaptınız?
Çok yoruldum. Alışverişten öldüm öldüm
Ben şehir değiştirdim, röportaj verdim. Burasıyla da alakalı aynı şekilde. Çok güzel
Biz Gizemlerle çok güzel eğlendik.
Kız daha biz vermedik helal.
Bütün mağazalar bizi tanıdı.
Tanıdıklar var mı etrafında?
Bütün mağazalar.
Dışarıda. Var. İnsanlar artık tanımaya başladı sizi yavaş yavaş.
Allah'ıma bin şükür o saçlarını boyatmışsın. Allah'ıma bin şükürler olsun.
İnan ki aslan iyi ki sizinle tanışmışım.
Ha, yoksa o saçla devam edecektin.
Çok yakıştı.
Bence hemen dur bir dakika. Ee, Aslan dedi.
Aslan dedin. Şöyle bir aslan dedin evet.
Ee, şimdi yeni arkadaşımız katıldı ya bize Nil. Dakikada atarım, söyleyeceğim devamını.
Buse de kıza ya. Buse'yi
Ben benim için Nil.
Ben Buse
Şimdi sen onun fotoğrafına bakıp bir yorum yaptın bana lütfen.
Ya bu Selin olsun ya.
Ne kadar ne kadar doğal gözüküyor maşallah dedim Allah vergisi.
Doğallıktan yanayım her zaman.
Seni şimdi
Bayılırım. Bayılırım doğallığa.
Hele ki buradaki fotoğrafı.
ya, Yani anası hele ki şurada aynen.
Ama arkadaşlar kız belki gerçek böyle.
seviyorum estetik.
Yani
Estetiği seviyorum.
Yok canım.
Estetiği var mı?
Aa.
Aa, yok canım, cilt bakımı.
Estetiği.
Cilt bakımı diyoruz ona.
Gibisin.
Ufak dokunuşlar diyoruz.
Bayağı ufak.
Cilt bakımı diyoruz.
Bayağı ufak.
Bana güneş iyi geliyor. Güneş ve temiz kalp.
Bir şey soracağım. Nil üzerinde ne yaptın? Anlat bize. Estetik olarak.
Aa, ona girersek,
Merak ediyorum.
Ne yapmadım?
Gelsene biraz yakında görmek istiyorum.
Ona girersek şu an çıkamayız diyormuş.
Gel gel. Şeyde
Ben söyleyeyim direkt.
Tahminlerimizi hemen söyleyelim mi?
Başlığı ben bir şey...
Program biter bu arada.
Bir gel.
Bir dakika. Ana fikri söylüyorum. Yüz nakli.
Şuraya mı geleyim buraya mı?
Yok gel bir yanımda gel, görmek istiyorum seni.
O burun en az üç dört kere yapılmış.
geldiğim için.
Hayır.
Kaç saydı?
Bir dakika, ben hemen, ben hemen. Kaşlarda şey var zaten.
Kaç kere yaptırdın?
Bir saniye, bir saniye.
Kirpikler takma.
Kendi söylesin. Kendi söylesin.
Biliyor bu arada aslanım.
Gözler lens.
Evet.
Ortada, ortada olur musun?
Anlat, anlat canım. Üzerindeki yapılı arkada var mı bir şey?
Popo da yapılıyor. Vallahi popo da
Şimdi
Sema'yla nereden tanıştığınızı anladım.
yapılıyor.
Hadi başla.
Ya gerçekten uzun.
Başla.
Söyle canım, haydi iki saniye var.
Popomda protez var.
O belli zaten.
İnanmıyorum. Bir dön, bir
Tamam.
Asla.
dön, bir dön bakalım. Yok canım.
Aa, hayır. Zenci poposu gibi.
Acıdı mı? Acıdı mı?
Küçük ama en küçüğü bu arada. En doğalını taktırdım.
Belli. Acıdı mı?
Acıdı. Bayağı, <laughs> bayağı acıyor.
Yani bayağı otur, oturma nasıl oldu sonra kalkma?
Çok acıyor mu?
Evet. Çok acıyor.
Oturma kalkma zorlandın mı?
Şöyle zaten ilk bir buçuk ay yok. Yani bir
Oturamadın mı?
Hiç otur.
buçuk ay ölüsün.
E ne yapıyordun?
Bir dakika, sen kaç yaşındaymışsın?
Her işi ayakta mı
yirmi, yirmi
yirmi beş.
hallettin?
dört, yirmi beşe gireceğim.
yirmi beş yaz, yazılmış buraya.
İki ay sonra yirmi beşe gireceğim.
Peki her işi ayakta mı hallettin bir buçuk ay?
Ee, yattım. Full yattım. Yüzüstü yatıyorsun.
Ha.
Ne gülüyorsunuz ya?
Evet.
Bir buçuk ay yüzüstü yattım.
Bir gelsene.
E iyi bir şey bu, kötü bir şey değil.
Ben dokunacağım. Dokunmakla istiyorum.
Biraz belli oluyor ya.
Yok ya, hiç belli değil ya.
Oluyor. Biraz sert.
Nasıl belli değil Ivana?
Sert.
Ya sert değil ya.
Kıza bak Sivaslı, popoya bak Brezilyalı.
Benim popo böyle ya, sert. Spor yapıyorum.
Ben de yapıyorum
Yani
Bakayım, ben de seninkine
ama
evet bak.
bakayım. Benimki de sert.
Sert, taş gibi.
Ah, spor bence gerçekten çok zor.
Yani.
Ben yapamadım sporla.
Ama ne güzeli, keşke her şey bir ilacı olsa, yutsak sabah kalktığımızda.
Kesinlikle net.
Küçük yaptığın için güzel oldu.
Küçük yaptırdım. Çok abartı sevmiyorum.
Abartmadın. Peki yüzünde başla.
Yani burun,
Hı hı.
Kaç kere?
dudağımda dolgu var. İki. Dudağımda dolgu var. O ameliyat sayılmıyor. Çok
Çok yaşa.
Çok yaşa.
yaşayayım bu arada.
Hep beraber.
Ee, kaş da estetik sayılmaz herhalde.
Yok estetik değil ama yani
Yok yok, estetik.
Ya botoks
Dudak.
bir kere saç saçlar boya mı?
var, dolgu var.
Boya herhalde.
Tabii.
Tabii.
Do, e, dudak.
Yok, bir tek saçları doğal.
<laughs> Bir tek ayakları doğal gibi.
Sadece saçım doğal değil.
Çenende ne var?
Çenemde dolgu var.
Dudak.
Dudağımda çok küçük var.
Yüz nakli işte.
Zaten zaten büyüktü dudaklarım.
Dişler.
Kaç yaşında yaptırdın?
Memeler.
Dişlerim var, göğüslerim var.
Memeleri aç bakayım. Aç bakayım.
Kaç yaşında yaptırdın bunları?
Var da var, yok da yok.
Her sene bir tane mi yoksa birden girdin mi bu işe?
on sekiz on dokuzdan beri yaptırıyorum aslında.
Kaç?
on sekiz on dokuz falan.
on sekiz on dokuz.
Nilcin kaç yaşındasın?
Okey.
yirmi dört.
yirmi dört.
Okey.
Evet.
Ve bu kadar her şeye memnun.
E sen otuz beşte bence Mahmut olursun.
Ya ben şey de öğrenmek istiyorum. yirmi dört yaşında bir genç kız kendine memnun olmadığından dolayı yapıyor yoksa
Tamam.
Ya tabii ki memnun olmadığımdan aslında.
şeyde böyle bir moda oldu artık yani.
Ya şöyle çok zayıf bir kızım. Şu an hatta kilo almış halim.
Hı hı.
Göğüslerim çok küçüktü.
Hı hı.
Oradan başladın.
Popom da, popom da çok küçüktü normal olarak. <laughs> Oradan başladım, devamı geldi.
Yüzden, yüzde ne vardı? Yüz, burun...
Yüzde burun, ameliyat olarak sadece burun var.
<laughs> İki kere burun.
Hayır hayır, büyük mü yani? Çok kocaman burun mu vardı?
Ya
Yok, küçükmüş büyüttürmüş Ivana onu da.
Hayır ama bazen yani gereksiz yapıyorlar ondan dolayı.
yani çok çok wow değildi ama rahatsız oluyordum tabii ki. Özgüven eksikliği yapabiliyor yani.
Ben seni eski resim görmek istiyorum. Bana yarın kendi eski resim
Tamam.
Şimdi onu söyleyecektim.
gönder... Göz...
Eski resim görebilir miyiz diye.
Okey olur.
Aynen.
Ben de
Hani bu kadar kendini
Getir.
söyleyecektim. Aa.
oynayacak ne vardı?
Ya ben yarışmayı bırakıyorum.
Getir. Çünkü genç kızlara yanlış mesaj olmaz.
Özgüvenli ol.
Şaka şaka
Ne
Yani sürekli bu
gösterebilirim.
iş yapıyorsun?
kadar yapılı yirmi dört yaşında olur mu yani?
D J'yim, single'ım
Olmaz.
Bence de olmaz.
çıkıyor.
Bir dakika.
Olmamalı.
Ne?
D J'yim, single'ım çıkıyor şu an ekstra olarak.
D J'sin.
Kendi şarkımı yaptım.
E getir buraya dinleyelim.
Evet. Olur.
E hadi bir gün senin şarkınla açılış yapalım.
Olur.
Uğurkancığım uygun görürse.
Bad Girl ismi de.
Ben, ay o burada.
Tam bana göre.
Hem de İngilizce.
Burada.
İngilizce değil, sadece ismi Bad Girl olacak.
Bunu anlama.
Peki e,
Bir saniye Hakan, bir saniye duymuyorsun.
Türkçe yani.
İngilizce değil ama İngilizce şey.
Türkçe sözleri ama Bad
Sadece, evet evet Türkçe.
Niye Bad Girl o zaman adı?
Girl ismi. Neden?
İsmini, yani kendime uygun bir şey yapmak istedim.
Aa, sen Bad Girl olarak kendini
Sen Bad Girl
Bad
görüyorsun.
aşkım işte
müsün?
Girl.
Sivas'ta ama Brezilyalı ya. Onun için şarkı da öyle.
Sivaslı Bad Girl.
Hadi Bad Girl geç. Sivaslı Bad Girl.
O zaman bence Nil Buse olmasın, Bad Girl
Önünü açacaktık.
Ha.
olsun.
Bad Girl. Artık ben Bad Girl.
Son bir dakika, giderken önünü aç.
Neyimi açayım?
Önünü aç, bir de son dikeltaları görelim. Aç. Aç, herkes, bütün reji merak ediyor, kulağına söylüyorlar.
Oh my God.
E popon kadar olmuş vallahi maşallah.
Kameramanlar şu anda bayılmış yani. Yarısı yok. Yarısı yani yerde sürülüyor.
Yan gösteriyorum şöyle.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Sizi... <laughs> Gerçekten silikon vardı. Senin, sendeki...
Allah da YouTube'dayız.
Ama küçük yani.
Allah'ta.
Sonuçta hepsi büyük.
Kız popon sığmıyor.
Şöyle yapanlar var. Şöyle şöyle.
Onlar da zaten yanlış.
Neyse. Neyse gel.
Şükretmek.